İki buçuk yaşında tanı aldık. Benim oğlum şu an dokuz yaşında. Biz yıllardır mücadele veriyoruz. Otizme sadece para olarak bakan, bizden faydalanmaya çalışan birçok kötü niyetli insanla yolumuz kesişti maalesef. Bundan sonraki amacımız elimizden geldiğince herkesle işbirliği halinde otizmi herkese tanıtmak.
Bugün Buca Belediyesi'nin davetlisi olarak bir farkındalık semineri vermek için buraya geldik. Özel gereksinimli, başta zihin yetersizliği, otizm spektrum bozukluğu olan bireyler olmak üzere farklı gelişen bireylerle karşılaştığımızda neler yapabileceğimiz, onların yerine kendimizi koymak için nasıl bir bakış açısına sahip olmamız gerektiği üzerinde durduk.
Günümüzde artık otizm spektrum bozukluğunun bu kadar yaygın olduğunu, otuz bir yeni doğanda bir bebeğin otizme sahip olduğunu düşünürsek bu farkındalık çalışmasının ne kadar kıymetli olduğunu dile getirebilirim. Özel gereksinimli bireylere fırsat verildiğinde eğitimden tutun da iş ve meslek edinmeye kadar en iyi şekilde katılım gösterdiklerini, bağımsız yaşam becerilerini en üst düzeyde sağlayabildiklerini, edinebildiklerini biliyoruz. Bir bütünün parçası olduğumuzun bilincinde yaşamak çok çok kıymetli. O yüzden ayrıştırmaya asla yer yok. Biz biriz, bütünün birer parçasıyız.